Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bob Menendez'den Türkiye'ye S dört yüz üzerinden yaptırım mesajı. Değerli izleyenler, Amerikalı Senatör Bob Menendez, S dört yüzlerin Türkiye'ye olası yeni sevkiyatının A B D yaptırımlarının bir başka açık ihlali olacağını söyledi. Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemlerinin sevkiyatına ilişkin Türkiye ile ikinci anlaşmanın imzalandığına ilişkin açıklamalar yapıldı. Savunma Sanayi Başkanlığı ise yeni bir gelişme söz konusu değil, ilk gün yapılan anlaşmaya göre süreç devam ediyor diyerek yaşananlara noktayı koydu. Türkiye karşıtlığıyla bilinen A B D Senatosu Dışişleri Komisyonu Başkanı Senatör Bob Menendez bir kez daha Ankara'ya hedef aldı. Menendez, Rus savunma sistemlerinin Türkiye'ye yeni sevkiyatının A B D yaptırımlarının bir başka açık ihlali olacağını söyledi. Olası yeni S dört yüz anlaşmasından endişe duyduğunu belirten Menendez, Türkiye Rusya ile her türlü askeri işbirliğini terk etmeli görüşünü ileri sürdü. Türkiye, Yunan hava sahasını ihlal ediyor iddiasını ortaya atan aynı Amerikalı senatör, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılım sürecini erteliyorlar dedi. Ankara'nın yolunu değiştirmesi gerektiğini savunan Menendez ayrıca, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın sona erdirilmesi ve Tahıl Koridoru Anlaşması'ndaki öncülüğünü göz ardı ettiği Türkiye'nin yapıcı ortak olacağını umduğunu anlattı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.